Merhabalar. İşaret zamirleri veya işaret sıfatları diyebileceğimiz these, that, these ve those ifadelerinin egzersizlerini yapacağız şimdi. Ancak hızlıca bir hatırlayalım. Neydi bunlar? This bu demekti. That ise şu. Aynı Türkçedeki gibi bir şey yakın ve tekilse bu diyoruz. Bir şey uzak ve tekilse şu diyoruz. Yine de yanına yazayım. Yakın, tekil ve uzak, tekil şeklinde. Örneğin uzakta bir tane kuş var. That bird, şu kuş. Kuş yakında olsun. Ne diyoruz? This bird. Bu kuş. Bu kadar basit. Şimdi bakalım, bir de these vardı ve those vardı. Bunun telaffuzu aynı. This, this şeklinde. Zorlamanıza gerek yok. These, these bunlar demekti. Those ise şunlar demekti. Yine mantık aynı. Bu sefer yakın ama bu sefer çoğul. Uzak ve çoğul şeklinde de those'u kullanıyorduk. Evet, zaten bunun e, konu anlatımını izlemiş olmanız lazım. Hızlıca bir hatırladık. Şimdi fill in the blanks kısmıyla başlayalım. Anlam karmaşasına sebep olmaması için de parantez içlerinde ne kullanmanız gerektiğini yazdım. Kendiniz yapıp kontrol amacıyla izlemeye devam edebilirsiniz. Başlayalım hemen. Şimdi yakın ve tekil dediği için this kullanacağız. This is my favorite song. Bu benim favori şarkım. Favorite, favori demek. Örneğin my favorite isterseniz u'yla da yazabilirsiniz. My favorite color is, benim favori rengim is blue gibi. Favori en sevdiğim demektir. Sorusu da şöyle oluyor. What's your favorite? What's your favorite? Blah blah. What's your favorite movie? What's your favorite color? What's your favorite song gibi. Evet, bakalım. Books on the table are mine. Şimdi yakındaki ve çoğul bir şey izlediği için these yapacağım. These books. Bu kitaplar gibi. Çevirirken dikkat edin. Türkçe'de bunlar kitaplar demediğimiz için hep bu kitaplar veya şu kitaplar diyeceğiz. Çoğulu burada belirteceğiz. Evet. Look at black car over there. Over there şura demek zaten. Uzaktaki tekil bir şeyi ifade ederken that kullanıyorduk. Look at that car over there. Şuradaki arabaya bak gibi. Bu da bir emir cümlesi. Emir cümlelerine bir bakalım. Emir cümlesi dediğiniz şey bir fiili doğrudan kullanmak. Örneğin go, git. Bu bir cümle. Emir cümlesi. Go, git. Stay, kal. Don't go, gitme. Don't stay, kalma. Bunların hepsi emir cümlesi. İleride göreceksiniz zaten. Şimdi bakalım. Flowers in the garden are beautiful. Şimdi uzaktaki ve çoğul bir şeyden bahsediyorsan tabii ki those kullanacaksın.
Those flowers in the garden, bahçedeki şu çiçekler güzel gibi. Yakındaki tekil bir şeyden bahsediyorsun şu anda. Yine burada videoyu durdurabilirsiniz. Ekran değişti. Yakındaki tekil bir şey this'le kullanılıyor. This is my best friend. Bu benim en iyi arkadaşım gibi. Şimdi can you see stars in the sky? In the sky gökyüzündeki demek. Uzaktaki çoğul bir şeyden bahsediyorken e tabii ki those kullanıyordun. Can you see those stars in the sky? Gökyüzündeki şu yıldızları görebiliyor musun gibi. Bakalım. Black shoes by the door are yours. Şimdi yakındaki ve çoğul bir şeyden bahsediyorsan these tabii ki. E, these shoes by the door, kapının kenarındaki, kapının oradaki bu ayakkabılar seninkiler demiş. I think, I think, bence black chair in the corner is broken. In the corner köşedeki demek, broken kırılmış, kırık demek. Uzaktaki tekil dediği için de that kullanacaksın. That chair in the corner, köşedeki şu sandalye kırık gibi. Is an interesting idea, ilginç bir fikirdir. Yakındaki tekil diyorsan da e, this kullanacaksın. This is an interesting idea. Bu ilginç bir fikir. Gelelim uzaktaki çoğul şeyleri ifade ederken those kullanıyorduk zaten. Bakalım, those children playing in the park, parkta oynayan şu çocuklar look happy, mutlu görünüyorlar gibi. Evet, devam ediyoruz multiple choice kısmıyla, yani çoktan seçmeli test kısmıyla. Yine burada da belirttim ne olduklarını. Başlayalım hemen yakındaki tekil bir şeyi. Tabii ki this. This is my pencil. Bu benim kalemim. Yakındaki çoğul bir şeyi these ile ifade edeceğiz. O zaman these flowers in the vase. Vazodaki bu çiçekler are beautiful. Güzel gibi. Bakalım uzaktaki tekil bir şey dediği için de tabii ki that kullanacağız. Look at that mountain in the distance. In the distance uzaktaki demek. Uzaktaki şu dağa bak demiş. Yakındaki çoğul şeylerde tabii ki these kullanacağız. These are my friends from school. Bunlar benim okuldan arkadaşlarım gibi. Apple blah blah. Yakındaki tekil demiş. Yakındaki tekil şeylerde these kullanıyoruz. This apple in your hand. Elindeki bu elma looks delicious. Look görünmek, lezzetli görünüyor diyor. Delicious lezzetli. Bakalım uzaktaki çoğulda da those kullanacaksın. Tabii ki those dogs barking outside. Dışarıda havlayan şu köpekler are very loud. Loud gürültülü demek. Çok gürültülüler gibi. Şimdi devam ediyoruz. Can you give me blah book on the shelf? Can you give me? Uzaktaki tekil dediği için ekranı genişleteyim. Siz belki izleyerek yapıyorsunuz. Yine belirteyim bunların e, çözüm şeyleri, Bunların P D F halleri açıklama kısmında var. Oradan indirebilirsiniz. Uzaktaki tekil şeyler için that kullanıyordun. Can you give me that book on the shelf? Shelf raf demek. Raftaki bu kitabı, pardon şu kitabı bana verir misin gibi. Uzaktaki tekil şeylerde that kullanacaksın. That's not my jacket. Şu benim ceketim değil. Mine is here. Benimki burada. Mine benimki demek de hatırlıyorsunuz geçmiş derslerden. Are my shoes near the door? Yakındaki çoğul şeylere these kullanıyoruz. E, these are my shoes near the door. Bunlar benim ayakkabılarım gibi. Black child sitting on the bench. Bench bank demek. Ne diyor? Bankta oturan uzaktaki tekil that child. Bankta oturan şu çocuk is my cousin. Benim kuzenim demiş olduk. Geldik true false kısmına. Bu cümleler doğru mu yanlış mı? Yanlışsa düzeltelim. This is my bag. Yakındaki tekil bir şey için doğrudur. Those apple. Bakalım those neydi? E şunlar çoğuldu. Apple ise tekil bir ifade. E uzaktaki çoğul dediği için bunu şöyle düzeltelim. İstersek şöyle yapalım. Those apples diyelim. Bu daha doğru olur çünkü are da kullanmış zaten. This is not my car. Bu benim arabam. That is not, sorry. That is not my car. Uzaktaki tekil demiş. E doğrudur, bir sıkıntı yok. This dog. Ha bakalım these çoğul şeylerde kullanılıyordu. Dog ise tekil. E, yakındaki çoğul olması için ya these dogs diyecektik veya şöyle düzeltebilirdik. This dog is diye devam edebilirdik. Look at those stars in the sky. Gökyüzündeki şu yıldızlara bak. Uzaktaki çoğul demiş. Those kullanmış. Çoğul da bir isim kullanmış. True diyebiliriz. These are my pens. Zaten kulak tırmalıyor. These are my pens dememiz gerekiyor. That house over there. Şuradaki ev is very old. Uzaktaki tekil demiş. That doğrudur. Geçiyoruz. Evet, geldik sekiz, dokuz, on. These shoes are comfortable. Yakındaki çoğul. Buna dikkat edin. Comfortable diyor okumayın. Comfortable. These shoes are comfortable. Evet, bu ayakkabılar konforlu. Yakındaki çoğul demiş. Doğrudur. These flowers. Ha bakalım these kullanmış. Bu tekil demek değil mi? Tekil bir ifadeyle kullanman lazım. O zaman these diyeceksin. Çünkü yakındaki çoğulda these kullanıyordun. Those are my friends from school. Uzaktaki çoğul demiş. Doğrudur. Devam ediyoruz. Geldik hata düzeltme kısmına. Her cümlede en az bir hata var ve onu düzelteceğiz. Şimdi this is my favorite song diyemezsin. This is demek zorundasın. That books olmaz. Those books olur. These flowers olmaz. These flowers olur. Look at this mountain. Çünkü these olsaydı burada mountains demeniz gerekirdi. Çoğul kullanmanız gerekirdi.
Those is değil, that is, this is de olur tabii ki. These are, e, these are olmaz. These are not my shoes diyeceğiz. That stars değil, those stars in the sky. Gökyüzündeki şu yıldızlar bright. Bright parlak demekti. Pale soluk demek ya da dull, dull da soluk demek. Evet. This child, this child, this child diyeceğiz tabii ki. This child is my cousin. Bu çocuk benim kuzenim. Those house near the park is new demiş. Hayır. That house near the park. Parkın yakınındaki şu ev yeni diyoruz. Tabii ki this de diyebilirdik. Bu ev de yani uzaksa that dememiz gerekiyor. These dogs outside are barking. E, these dogs diyeceğiz. Ya da those dogs diyeceğiz. Çünkü çoğul bunlar, değil mi? Evet, geldik sentence reordering, cümle sırasını dizme kısmı. Ya konu ne olursa olsun, konuyla doğrudan alakalı olsa da olmasa da mutlaka cümle sıralama ifadeleri, egzersizleri yapmak istiyorum. Böylece kendi başınıza da cümleler kurmuş oluyorsunuz aslında. Bakalım, yine videoyu durdurabilirsiniz. Ben hemen başlayacağım. Favorite is this song mine? Ne diyeceğiz? This is my favorite song. U'lu veya U'suz yazabilirsiniz. Amerikan British farkı. Bakalım. Table, books, those, the, on, are blah blah. Those books on the table. Masanın üzerindeki şu kitaplar are yours. Seninkiler gibi. Bakalım, that car, şu araba, in the distance. Distance uzaktaki demek. That car in the distance, uzaktaki şu araba is mine, benimki gibi. These are, şöyle yapalım. These keys are mine demiş. Çünkü mine keys diyemezsiniz. Geçmiş derslerde bakmıştık buna. That house, şu ev is very old. Şu ev çok eski. This is an interesting, interesting idea. Bu ilginç bir fikir. Bakalım. Buraya yazayım. Those children, şu çocuklar ne yapıyorlar? Playing in the park. Parkta oynayan şu çocuklar look happy. Mutlu görünüyorlar. Bakalım. These shoes by the door. Kapının yanındaki e, bu ayakkabılar are mine. Benimkiler gibi. Devam ediyoruz. Look at those stars. Şu yıldızlara bak. Nerede? In the sky. Gökyüzündeki gibi. This is my bag. Bu benim çantam. Evet. These, that, these, those konusuna da bir bakmış olduk. Aslında kolay bir konu olarak görünse de günlük olarak çok kullanacağımız bir konu olduğundan dolayı önemli. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere.